Zaten değişti diyoruz da alışık Dilovası her bir yılda bir değişmeye.
Her seçim süreci.
Dolayısıyla yani orada ben devlet yani son müdahaleyle devletin müdahalesi biraz etkili oluyor. O belirliyor Dilovası'nı diye görüyorum. Dolayısıyla AK Parti'de orada bir sorun çıkacağını düşünmüyorum. Yani devlet desteğiyle, yani devletin şeyiyle AK Parti kazanır diye düşünüyorum. Çok fazla yorum yapamayacağım. Adayları tanımıyorum.
Turgay Bey.
Dilovası ağırlı adaylar biliyorsunuz. Yani Cemil Yaman'dan işte sonrasında Hamza Şair, şimdi Ramazan Ömeroğlu. Bunu, bir de Ramazan Ömeroğlu da Dilovası'nın çok iyi tanıdığı, bildiği çok eski köklü ailelerinden. Saadet Partisi'nde, AK Parti'de yıllarca teşkilatlarda görev yapmış. Bilinen, sevilen, çok geniş bir çevreye hitap eden bir isim.
Öyle mi?
O yüzden zaten şu an işte Cemil Yaman milletvekili, bölgede ciddi bir ağırlığı var. AK Parti'de yerel yönetimler Genel Başkan Yardımcısı, yardımcısı, pardon, Başkan Yardımcısı.
Yerel Yönetimler Başkan Yardımcısı.
Yerel Yönetimler Başkan Yardımcısı. Zaten aday belirleme sürecinde geçtiğimiz gün programa geldiğinde <laughs> Sayın Vekilimiz her ne kadar müdahil olmadım dese de Dilovası ile ilgili adaylarda çok bizatihi müdahil olduğu, o öyle söylemese dahi Dilovası'nda çok konuşuluyor.
Ya mutlaka şimdi milletvekili, genel başkan yardımcısı bunların şimdi bir de işaret ettiği aday aday olunca o biraz
Ya muhakkak olacaktır. Bir de o bölgenin eski belediye başkanı
Siz tanıyor musunuz?
<laughs> doğru.
Ya, köklü aile mi dediniz o Ramazan Ömeroğlu?
Dilovası'nda, evet, yani Dilovası'nda gene zaten orada biliyorsunuz doğulu aileler, yani oradaki o kültür çok geniş.
İlk gelen ailelerden bir tanesi yani.
Mesela bir işte Ercan Dalkılıç orada rahmetli, karşı tarafta böyle muhalefeti, dün Engin abiyle de konuştuk bu konuları biraz.
Hmm.
Toplayan, bir önceki seçimlerde işte bütün muhalefet bloğunu bir araya toplayabilen Dilovası'nda da geniş bilinen bir aileydi onlar da.
Allah rahmet eylesin Ercan abi o anlamda.
Ama baktığınız zaman bu seçimlerde öyle bir figür de yok ortada. Diğer partilerin de çok şeyi yok. Bir işte DEM Partisi bugün eski HDP Dilovası'nda aday çıkartacak diyorlar.
Evet. Çıkarttı diyorlardı galiba.
Çıktı mı bilmiyorum ama aday çıkartacaklarını
Ha, bilmiyorum.
Çıkaracaklar.
söylüyorlar. Ama ben Dilovası'nda Cumhur İttifakı, yani AK Parti'nin adayının rahat kazanacağını düşünüyorum ya. Bir de Dilovası'nda çok iyi çalışıyor AK Parti.
Evet Kadir Bey.
Dilovası ile ilgili yorumculara ilaveten şunu söyleyebilirim. Adayın Aldığımız duyuma göre orada DEM Parti'nin aday çıkarma ihtimaline karşılık aslında bir aday olacakmış ama bu adaya dönme sebepleri Turgay Bey'in dediği gibi ailesinin ilk gelen köklü ailelerden ziyade Hüdapar tarafında da bir talebi, Hüdapar tarafında da yani şimdi Hüdapar'ın da bir istediği aday olduğu konusunda Hüdapar'ın da
Evet, orada da çok etkinliği var.
Ha.
oradaki seçmen kitlesinin oy alabileceği bir aday olduğunu yoksa normalde veya başka bir adayın olabileceğini konuşulurken bu adayın faktörünün Hüdapar etkisinin daha bir tık daha etki ettiğini,
Destek vereceğim.
Etkili oldu ha.
yoksa diğer aday adayları da aynı ailesel olarak çok güçlülermiş
Tabii DEM Partisi aday gösterirse.
Ben onu atladım, çok doğru.
ama Hüdapar'ın da bu aday Hüdapar'ın seçmeni tarafından da oy alabileceği bir şeyi oluşmuş, bilgileri ve know-how oluşunca bu aday üstünde konuşlanmış AK Parti. Yani Hüdapar etkisi ve aile dizisi kendisinin teşkilatçı olmasıyla beraber, yani bir de Dilovası'nda sizin dediğiniz gibi devletin orada çok ciddi bir parmağı var. Yani hem istihbari anlamında hem yatırım anlamında hem Dilovası'nın yeniden Dilovası yapma anlamında oradaki seçmen çok inanılmaz derecede devlete inanmış bir şey var.
Evet, evet.
Seçmen kitlesi var. Halk tamamen devletin gözüne bakıyor. Onun için Dilovası belki de çok Kartepe'den sonra en rahat seçim alabileceği bir ilçe olarak görüyorum ben AK Parti'yi.
Evet, doğru.